Çekiyorlar herhalde. Mustafa, sen de şöyle kalk da bir yer.
Biraz dışarı çıkın da. Şöyle şu tarafa da çıkın ha.
Sen yukarı git, biz burada duralım.
Sen de gel.
Yok, buraya gel. Bu yana gel.
Sen de gel.
Bu yana gel, bu yana, o yana eski.
Ya.
Şöyle dur.
Sen de gel.
Olur işte böyle.
Tamam.
Az bir şey çeksen yeter ya.
Yenge gel bana sesini aç.
Lan ocak başının karasını. Herhalde. Herhalde. Şöyle hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Buyur sen de otur da şöyle bak.
Eski, bak burası bıcak. <laughs> Miydi, gözgere miydi?
Gözgere.
Ha.
Allah gözgere.
Gel şöyle tanıyayım ayağını.